Aha vurdu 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 vurdu. Dur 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 Arif dur dur.
Mesut abi Mesut abi Mesut.
Dur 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 Arif dur dur motoru dur dur.
Durdurdum durdurdum.
Yapıştı yapıştı.
Ee, baba çek.
Aldı aldı. Anam kocana. Anam gidiyor. Kalamarı kapatayım mı?
Çok kap az kapat yani böyle çok hafif derece kapatma.
Yorulsun biraz dur amanam. Gidiyor ha. Anam kocana la.
Sakin ol, sakin.
Dur. Geçsin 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 gelsin. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Anam. Kocana la.
Oley yavrum ey.
<laughs> Vay yavrum vay.
İş yapıyor lan.
<laughs> Çin ne iş yapıyor la? <laughs> Vay yavrum vay.
Mesut abi suratını kaplanmış.
<laughs> E su biz de torufacı olduk ya la. Anam kocana la.
Maşallah maşallah.
Senin var ya.
Eline şey etmedi değil mi? Ot, in... Arif otlara yanaş, Arif otlara yanaş. <laughs>
Görüyor musun Mesut Çin malını?
Ha la, ben dedim ya. Şimdi oo. üç dört kere vurdu ya. Bu ne kadar öfkeli bir amına koyayım. Ha.
Büyümüş bak bu iyi.
Oo, en büyüğü bu.
Güzel boy.
Ana, dur ben de kuyruğundan tutayım köylüm. Kaldır yukarı.
Kurbanlık tüketiyor orada.
Ana, şey kıracak o değil de değil mi köylüm?
Dur Mesut. Yerden tut da kaçırıp bir adam bunu.
Yok yok. Ta karnını sıktım anam.
Ya bu kıkırdağına kadar ermiş ya.
Bir, bir şey ettik alt. Oh. Ha, ümüğünü sıktım köylüm.
Yapacak bir şey yok. Ölen ölür abi. Kalan sağlar bizim.
Aynen ha. Ümüğünü sıktım.
Vallahi.
<laughs> Tamam.
Balıklar nerede lan?
Şu öte, öte tarafta. Bir yere gidemez. Tam var ya. Ümüğünü sıktım ümüğünü ümüğünü ümüğünü. Nereye gidiyorsun vallahi öttürürüm seni öttürürüm. En büyük trofoyu yakaladık la.
<laughs> Bila. Video çektin mi Mesut abi?
Çekmem olur mu şu anda ha? Şöyle bir kaldır bir çek şöyle videoda görsün köylüm.
Yani Mesut abi bakalım da ot mot var mı haber ver bana.
Trofoyu bir görsün millet şöyle. Ha kaldır şöyle bir.
Mesut abi yemini çeker mi?
He?
Yemin çek biraz. Yemin yemin.
Dur. Ha.
Ulan. O da mı çıkmıyor la? O niye kilitlendi?
Bilmiyorum ki amına koyayım.
Dur.
O elle olacak iş değil Mesut. Pense bile açmıyor.
Allah Allah.
Evet be, Mesut abiye bak be. Adam trafocu çıktı. Son trafo bükücü be.
<laughs> Ulan Arif sen ne diyorsun la ben? Ben He?
Mesut şu balığı bir alabilir miyim lan?
Hani?
Oğlum kepçeyi alsana.
Ha dur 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 ha dur.
Ben balığı al diyorum.
Bekle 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 dur. Be.
Ya hadi Mesut abi kaçıracak mı?
Ay amına koyayım. Balık ağzından tuttu, kıyısından kaçacak balıklar.
Nereye kaçıyor la?
Vay ya.
Tam da kıyısından tuttu biliyor musun?
Nereye kaçıyor? <laughs> Ona dur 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 şuraya lak dur. Vay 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 hey maşallah.
Görüyor musun ağzının kıyısından, onun için korktum.
Ama hey maşallah.
Aldım baba. Aldım baba baba kepçeyi getir baba.
Getir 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 Arif.
Getir baba kepçeyi getir. Baba.
Dur dur.
Al he baba al.
Şey etme, çekme çekme şu. Şu şey etmiş Arif, şunu kurtarayım bir. Arif yavaş.
La yavaş.
Ya ben öyle kötü avcı mıyım ya?
Çıkarttın mı?
He.
Nereye çıkarttın? İçeri mi?